Evet arkadaşlar, sizler için 1000 parçalık yapbozu oğluma teyzesi hediye etmiş. Başladık yapmaya. 2 gündür uğraşıyoruz. Sadece parçalarda kemikleşen yerleri çözmeye çalıştık. Önce 5S sistemiyle böl, parçala, ayıkla ve düzenle sistemi yapıyoruz. Yapbozumuz bittiğinde bu şekil olacak. Şu anda parçalarımızı masa üzerine yaydık. Bugün 2 gündür uğraşıyoruz. Şekil A'da gördüğünüz gibi önce bölüp parçaladığımız konumlarda önce basit olması için dış mekanını belirledik. Parçamızın 67 santime 47 santimlik bir yapboz oluşacak. Yapbozun çerçevesini kurduk. Bu zamanda da küçük parçaları işimiz kolaylaştırsın diye bulabildiğimiz belirgin her şeyi bir araya getirdik. Bu şekilde yapbozumuzu 2 gün içinde tamamlamayı hedefliyoruz. Yani bitirmeyi hedefliyoruz.